Hiç hız kesmeden yeni nesil ödeme diyeceğiz. Bir kez daha sahneye alkışlarınızla Fast Company Türkiye Genel Yayın Yönetmeni Sayın Talat Yeşiloğlu'nu davet ediyorum. Bu oturumun moderasyonunu yapacak. Konuğunu da alkışlarınızla alacağım. Hopi C E O'su Sayın Yalın Özcan geliyor. Hoş geldin.
Hoş geldin. Hoş bulduk. Sevgili katılımcılar, tekrar merhabalar. Ee, bu sefer finansal teknolojiler konusunu konuşacağız. Ee, sevgili Yalın, şimdi biz hep genelde dışarıdan teknoloji ithal eden bir yapımız var ama kredi tarafında da ciddi bir e, farklılığımız vardı. Bu taksit faktörü. E, şimdi bunlar da yurt dışında da ekonomiler biraz büyüme yavaşladıkça biraz hareketlendirmek için farklı metodolojiler, bu taksit Türkiye'nin otuz yıl önce başlattığı bu taksit faktörünü uygulamaya soktular. E, bu finanstaki bu gelişimi, dönüşümü nasıl okumak lazım sence? Öyle başlayalım ben.
Çok teşekkür ederim öncelikle Talat abi bu fırsat için. Ya biraz aslında rakamlarla başlayalım. Şimdi klasik e, cümleyle başlayacağım. Türkiye ödeme sistemleri sektöründe çok çok ileride aslında dünyaya göre. Her zaman öyleydi. E, ben yirmi beş yıl önce ödeme sistemleri sektöründe işe başladım. O zaman Pamuk Bank vardı. Adı ödeme sistemleri falan değildi şeyin, bölümün. E, A T M Kart P O S ekibiydi mesela. E, o zamandan beri Türkiye aslında çok e, teknolojileri en hızlı adapte eden ülke oldu. Tabii ki bankaların buradaki çok e, öndeki önde duruşları vardı ve tabii ki Mastercard ve Visa'nın, yani bu işin e, oyun kurucularının da çok ciddi katkısı vardı. E, her şeyin ilki Türkiye'de yapıldı. Mesela ilk temassız kart Türkiye'de kullanılmaya başlandı. iki bin altı yılı falandı galiba. E, temassız kartı biz yıllarca bastık. Yıllarca ve biliyorsunuz kartların e, son kullanım tarihleri üç yıldır. üç yıl bastık, yeniledik, bastık, yeniledik. Hiç kullanılmadı temassız kartlar. Bir türlü alıştıramadık. Ne zaman alıştırdık? Pandemiyle. Çünkü onun bir değer teklifi vardı. Yurt dışında biliyorsunuz kartı e, kasiyere vermezsiniz kullanırken. Kartınızı kendiniz takarak alışveriş yaparsınız. Ama bizim öyle bir alışkanlığımız yoktu. Biz kasiyere handover etme alışkanlığımız vardı. E, pandemi olunca bir anda hepimiz ellerimize eldivenler takınca aa, kartı vermeyelim'e dönünce iş ne oldu? Temassız bir anda take up etti. Birkaç rakam söyleyeyim. iki bin on dokuz yılında beş yüz milyondu temassız kartla yapılan işlem adedi. iki bin yirmide bir nokta sekiz milyara çıktı. iki bin yirmi birde üç nokta sekize, iki bin yirmi ikide altı nokta altıya, iki bin yirmi üçte dokuz nokta dört milyar işlem adedine çıktı. Yani aslında temas ödemeyi çok hızlı aldık biz burada mecburen.
Onun bir tane daha örneğini söyleyeyim. Mesela şimdi de aynı şeyi şurada göreceğiz. Kare kod. Bilmiyorum burada kare kodla ödemeyi kullanan var mı? Aslında hepimizin şu anda telefonlarındaki mobil bankacılık uygulamalarında ya da mobil fintech uygulamalarının hepsinde kare kodla ödeme, hepsinde değilse de çoğunda kare kodla ödeme var. Ama şu anda daha ona ne e, merchant tarafı, evet, para çekimi yapıyoruz A T M'den ama P O S'a gittiğimizde ben kare kodla ödeyeceğim demiyoruz şu anda hala.
Paralı çekiyoruz. Para çekimi yapıyoruz onunla.
Şimdi onun da birkaç rakamını söyleyeyim. iki bin yirmide bir buçuk milyon adet kare kodla ödeme yapılmış. iki bin yirmi birde üç milyon, iki bin yirmi ikide dokuz milyon, iki bin yirmi üçte otuz altı milyon. Çarpı iki, çarpı üç, çarpı dört. Hala çok yavaş. iki bin yirmi dört Q bir on altı milyon. Yavaş yavaş bu da artacak. Niye anlatıyorum bunu? Şeyi sorduğun için aslında Talat abi. Yani Türkiye bunları çabuk adapte ediyor, evet. Ama bizim aslında müşterimiz, yani insanımız da çok çabuk adapte oluyor. Ee, şimdi yeni konu ne? Biraz önce Özgür Bey Migros tarafından da bahsetti. Ee, cüzdanlar ve prepaid kartlar, e, hızla take up ediyor. Bizim Hopi olarak da aslında şu anda bir ödeme sistemlerinde böyle bir cüzdan işimiz ve, e, kart işimiz de var. Yani biz hızla bu tarafa girmeye çalışıyoruz ama Türkiye'de hızlı dediğin gibi.
Peki, e, ben de onu soracaktım. iki bin dört için nasıl kendinize hedefler koydunuz ve sonrası için? Yani öncelikleriniz nedir şu anda?
Ya şöyle bizim iki bin, ya Hopi olarak bizim şu anda aslında embedded finance işi yapıyoruz biz. Ee, şu anda bizim daha önce geçen sene aynı zamanda hisse satışı da yaptığımız, e, Param grubuyla beraber bir işbirliğimiz var. Onların altyapılarını kullanıyoruz. Onların cüzdanlarını ve onların Kredim şirketinin tüketici finansman şirketi işlerini yapıyoruz. Ee, şunu söyleyeyim, e, belki reklamları da görmüşsünüzdür. Teoman'la geçen ay bir reklam serisi başladı. E, harcamaya hazır limit aslında Türkiye'deki B N P L işi. E, harcamaya hazır limiti biz, e, Ekim ayında başlattık. Şu ana kadar altı ay, işte ilk altı ayında daha doğrusu yaklaşık altı yüz bin müşteri bu işe başvurdu ve bunu yapmak istedi. Tabii ki orada biliyorsunuz bu bir kredi sonuçta. Ama şöyle bir kredi, bu alışveriş kredisi değil. Yani işlem anında orada uğraşıp da kredi almaya vesaire çalışılmıyor. Bunu önceden alıyorsunuz bu limiti. Ek bir limit bu aslında. Nasıl kredi kartı kullanıyorsanız o limit sizin limitiniz. Kullandıkça, e, düşüyor, ödedikçe geri açılıyor ve böyle bir iş yapıyoruz şu anda. E, ciddi bir rakam var orada. E, yani hem, e, müşterinin ilgisini görüyoruz hem de, e, merchantların çok büyük ilgisi var. Çünkü şu anda hepimiz biliyoruz, e, kredi kartlarında limitlerle ilgili bazı, e, tıkanmalar yaşanmaya başlıyor. E, oralara bazı, e, önlemler alınıyor ama burada biz yeni bir kredi line'ı açıyoruz müşterilere, e, ve bunu da perakende de yaptığımız için tabii ki Hızlı bir şekilde büyüyor diyebilirim. E, tabii ki bunun cüzdan tarafı da var. E, orada sadece şunu söyleyeyim. E, yani bizim özellikle e, Hopi tarafında harcamaya hazır limitte asıl derdimiz üye iş yerlerimize daha fazla ciro ve daha fazla conversion yaratmak. Yani orada iş zaten üye iş yerinden başlıyor. Bizim üç yüze yakın partnerimiz var. O partnerlerle bunu yapıyoruz. Bu harcamaya hazır limit dünyadaki adıyla B N P L. Burada başka yapan arkadaşlarım da var bu işi. E, aslında e, İsveçlilerin bizden otuz yıl sonra taksiti buldukları dünya bu. Yani biz Klarna ile beraber taksit başladı yurt dışında. E, aslında bunu biz, hani belki hatırlarsınız doksan beş yılında ben e, İTÜ'deyken çarşı mağazası vardı İTÜ'nün karşısında. Orada gidip de çarşı mağazasından bir deri ceket almak için ilk kullanmıştım çarşı kart. Hani senetin dijital haliydi.
Evet, ilk taksit olayı üç üç ay takside bölme olayı, evet.
İlk taksit öyle başlamıştı. Aynen öyle. Şimdi onun aslında bir tur dönüp tekrar e, aynı yere geldik. Kredi kartlarından sonra tekrar B N P L bu işi yapıyor diyebilirim.
E, şimdi bir taraftan e, yani sadece tüketici tarafıyla değil, yani sağladığınız limitlerle e, değil, aynı zamanda da iş ortaklarıyla beraber, yani siz Hopi'de böyle bir avantajlar dünyasından mesela. Şimdi bir taraftan B D D K bankaların kredilerini e, sınırlarken bir taraftan size mi yol açıyor? E, bu dünya sence nasıl evrilecek? Yani alternatif finansın önü mü açılmaya çalışılıyor?
Ee, abi o konuya hiç öyle cevap vermem ama şöyle <laughs> öyle riskli şeye cevap vermem. Ama şunu söylerim. Ee, yani sonuçta insanların e, yeni limite ihtiyaçları varsa bu limitleri tüketici finansman şirketleri de bulmanın bir yolu.
Evet.
E, B D D K lisanslı şirketler bunlar günün sonunda, bankalar gibi. E, o yüzden hani bu tarafta tabii ki bir e, yeni limit e, dünyası var. E, ama günün sonunda dediğim gibi biz yaklaşık kırk markayla çalışıyoruz şu anda. Ve bu kırk markanın hepsi çok büyük markalar. Çoğu burada zaten şu anda. E, o kırk markanın da e, bizim için en büyük e, öncelik onlara biz yeni müşteri getirebiliyor muyuz? Limitte sıkışmış müşterilerine destek olabiliyor muyuz? Daha fazla, daha farklı taksit imkanları sağlayarak onlara yeni satış yapma imkanı sağlıyor muyuz? Bizim önceliğimiz bu. Çünkü Hopi sonuçta B iki B iş yapan bir şirket bazında. Biz yıllardır MarTech işi yapıyoruz, pazarlama teknolojileri. Şimdi fintech işi yapıyoruz. Biraz önce Özgür Bey de bahsetti. AdTech tarafı, yani reklam teknolojileri tarafı da var bizim içimizde. Çünkü e, tabii ki data driven bir iş yaptığımız için e, bu üçünü birden topladığımız bir iş yapmaya çalışıyoruz.
Evet.
Ama dediğim gibi bütün konu e, merchantlara, yani iş yerlerine, partnerlere Değer yaratabilmek. Onun üstündeyiz.
Peki buradaki büyüme biraz önce temassızlarda öderken kare kodlu e, ödemelerdeki büyüme gibi böyle iki, üç, dörtle mi gidecek? Ne derse?
Yok, B N P L bence çok daha hızlı e, büyüyecek. E, bir tek tabii ki biz de yokuz. E, burada birçok e, oyuncu var bu işi yapan.
Hı hı.
E, biz işe hani pastayı bölüşmek değil, pastayı büyütmek e, derdiyle bakıyoruz. E, o yüzden hep beraber e, burayı özellikle buradaki e, partnerlerin bu işe girip onların bunun değerini görmesiyle beraber bu iş çok hızlı büyüyecek diye düşünüyorum. Yani önümüzdeki sene büyük ihtimalle e, çok ciddi pazar payları, rakamlar konuşuyor olacağız burada.
Peki çok teşekkür ederim paylaşımlarınız için.
Ben teşekkür ederim. Çok mersi.
Evet, Yalın Bey'e bir alkış rica ediyorum sizden.
Sağ olun.
Çok teşekkürler.
Evet abi.
Bir fotoğraf istiyorum.
Çok teşekkür ediyoruz. Evet, bir fotoğraf rica